Dibe dibe çi ma amem çu Iraqê dibe û çima te berî ne got. Ana şey ma demek ki ma. Şimdi normalde üretimden çıkan mallar şu şekildeyken maalesef bizim makinelerden bu şekilde bir mal çıkıyor. Tamamıyla yani enerji düşüklüğünden dolayı içerideki malın ziyan olmasıdır bu.
Şu anda ne kadarlık mal e, zararınız oldu tahminen?
Şimdi sadece bu ayda e, yaklaşık yirmi bin dolarlık bir ham maddemiz ya, e, zarar oldu. Yani bu sadece ham maddeyle ilgili. Yani diğer fabrika giderleri, işte fabrikanın üretim yapmamayla ilgili şeyleri falan değil. Sadece e, ham e, ziyan olan ham madde yaklaşık yirmi bin dolardır.
E, Elektrikten dolayı makineniz yanarsa ne olur?
Bir de o var yani şu anda bizim makinemiz zaten e, bir problem var. Şu anda tespit edemedik.
Evet.
Yani bunlar makineler falan zaten yandığı zaman daha büyük zararlar oluyor. E, çünkü burada servis falan olayı da yok. Bunlar ya İstanbul'a makineleri gönderiyoruz ya da oradan e, servis getiriyoruz. Tabii bunlar hepsi e, külfettir yani.
Hmm.
Mallar tamamıyla e, buradaki voltaj düşüklüğünden dolayı makinelerden çıkan bozuk mallardır. Şimdi e, fabrika çalışır e, durumdayken elektrik e, düşüklüğü, yani voltaj düşüklüğünden dolayı e, üretim tamamıyla bozuk çıkmaktadır ve içerideki bütün ham madde, sadece o anlık değil, e, mikserde o anda bulunan bütün ham madde e, ziyan oluyor ve şu şekilde bozuk e, çıkıyor. Yani bu bu işletmede şu anda on on dört e, işçi çalışmaktadır. Daha önce biz e, iki vardiya e, gece e, ve e, gündüz çalışıyorduk. Fakat e, şu anda e, çalışmaz duruma geldik. E, hem buradaki zararımız var, hem de yurt dışından yaptığımız anlaşmalar var. Bizim e, üretimimizin yüzde yüzü e, ihracattır. Dolayısıyla orada verdiğimiz taahhütleri yerine getiremiyoruz ve şu anda e, zarar içindeyiz.
Yurt dışına mesela nereye ihracat yapıyorsunuz?
E, İhracatımızın tamamı Irak'adır.
Evet.
Irak'a ihracat yapıyoruz.
Peki buradaki elektrik voltajı Kaç saatte bir düşük kalkıyor?
Şimdi burada bir on dakikada bir, on beş dakikada bir e, voltaj düşüklüğü oluyor. Öyle uzun sürede zaten gitmiyor. Artık bizim özel trafomuz var burada. Zaten dört yüzlük özel trafo e, olmasına rağmen e, bu sorunu yaşıyoruz biz. Yani yetkililerden buna bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Yani burada bu, bu işletme burada çalışan iki üç işletmeden bir tanesidir. Biz, biz, biz bu üretimi ısrarla burada yapmaya çalışıyoruz. Burada bir ilçemize bir faydamız dokunsun, biraz burada istihdam olsun. Bunun için bunu e, ısrar ediyoruz. Yoksa bunu başka bir yerde daha rahat şartlarda bir sanayi bölgesinde yapabilirdik yani.
Peki voltajlar böyle devam ederse ne yapacaksınız?
Yani voltajlar bu şekilde devam ederse diğer bütün işletmelerin yaptığı gibi buradan gitmek zorunda kalacağız. Biz de bunu istemiyoruz yani.
E, buradan mesela nereye?
Yani burada en yakın e, üretim şartları olan yer e, Gaziantep'tir ya da oradan ötesi yani başka Mersin'dir. Şu an Mersin'de bizim e, uluslararası taşıma firmalarımız var zaten. Orada altyapımız var. Yani orada çok rahatlıkla bu işi yapabiliriz ama biz istiyoruz ki kendi yerimizde bunu yapalım.
Günlük e, ne kadar mal çıkarıyordunuz veya kaç kamyon çık- e, mal çıkarıyordunuz?
Şimdi e, aylık e, daha önce bizim burada üretimimiz e, dört kamyon e, maldı.
Evet.
E, şu anda yani bunun e, kamyon dörtte birini çıkartamıyoruz. Şurada e, üretimimiz şu an e, karşıda görünüyor. Bu ay e, göndermemiz gereken malların hiçbirini gönderemedik.
Hmm.